Doctors 4 You kliniğinde toplumumuza hizmet veren NHS'te görevli konuşma ve dil terapisti Lucy Genoma, etkili iletişim kurabilmek için gereken yapı taşlarından bahsediyor bu hafta. Çocukluktan yetişkinliğe kadar devam eden süreçte iletişim için önemli yapı taşı ilk önce doğru duymayla başlıyor. Yetişkinleri uyaran Genoma, "Çocuklarınızın duyduğuna emin olun." diyor.
Hello, my name is Lucy Genova, speech and language therapist at Doctors 4 You.
Merhaba, benim adım Lucy Genoma. Doctors 4 You'da dil ve konuşma terapisti olarak çalışıyorum. Bugün size dilin bazı yapı taşları hakkında bilgiler vereceğim. Konuşma piramidi şu şekilde görülüyor. Konuşmaya başlamadan önce çocuğumuz varsa onun ne zaman konuşmaya başlayacağı ile ilgili beklentilerimiz olabilir. Bugün size göstermek istediğim konuşurken bir kelime kullanmak piramitte bir yerde duruyor. Çoğumuzun kaçırdığı ise bu piramitte birden fazla bölüm olması. Bahsettiğimiz bölüm konuşmanın temelini oluşturuyor. Konuşma ve dil bunun üzerine temellendiriliyor. Hepimizin bildiği gibi her çocuğun gelişimi farklıdır. Hepsinin kendine özgü öğrenme şekli ve zamanlaması vardır. Yine de iletişimde bazı konuların bazı yaşlara kadar gelişmesi gerekir. İlk şey çocuğumuz bebekken onun duyup duymadığını kontrol etmektir. En önemlisi budur. İkinci olarak onlara söylediğiniz bir şeyi dinleyip dinlemediklerini kontrol etmektir. Bilmemiz gereken diğer bir konu da çocuğun dikkatini verip veremediğidir. Eğer çocuğunuza bir şişe süt gösterirseniz onun bu şişeye dikkatini verebilmesi gerekir. Kutuyu değiştirdiğinizde bunu fark etmesi gerekir. Biz çocuğun dil ve konuşma becerisine dikkatimizi vermeliyiz. Diğer bir konu ise bakmaktır. En önemli madde budur. Doğumdan birkaç saat sonra çocuğun göz kontağı kurmasını bekleriz. Eğer kuramıyorsa bir sorun var ve çocuğun desteğe ihtiyacı var demektir. Temel olarak çocuğun işitme, dikkatini verme ve dinlemesi esastır. Bunun yanı sıra konuşma geliştirilebilen bir beceridir ve çocuk konuşmada bir sıra olduğunu bilmelidir. Ben sustuğum zaman sıra ondadır. Çocuk bunu bilmelidir. Son bölümse çocuğun seslendirme becerisi. İletişim için kullanılır. Küçük yaşta farklı sesleri çıkarabilir. Çocuklar 4-5 aylık oldukları zaman hece tekrarı yaparlar. Ma ma ma, ta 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 gibi. Bu tam bir konuşma değildir. Çocuk bu aşamada herhangi bir dili öğrenmeye hazırdır. 1 yaşına geldiğinde ilk kelimeleri söylemesi gerekir. Anne baba gibi direkt kişiye yönelik kelimeleri söyleyebilir. Çocuk bu dönemde anlamaya hazırdır. Bu da çok önemli bir dönemdir. Eğer sizin elinizde anahtar varsa evden çıkacağınızı bilir. Annesinin konuşmasını tanır, yanlış yaptığını veya annesinin duygularını anlayabilir.
Çocuk heyecanlanıp çevrede ilginç bulduğu bir uçağı ya da bir arabayı gösterebilir.
The next block is attention.
Diğer aşamada basit kelimeleri anlayabilirler. Kelimeleri tam söyleyemeseler de işaretlerle gösterebilirler. Tek başına sözcükleri öğrendiklerinde diğer sözcüklerle bağlantı kurarlar. Kısa cümleler kurarlar. Okula başlama yaşı geldiğinde karışık cümleleri kurma ve anlama becerisi de gelişmiş olması gerekir. Çocuklar yine diğer bir çocuktan çok çabuk öğrenirler. Çocuklar yine diğer bir çocuktan çok çabuk öğrenebilirler. Okula başladıklarında ise iletişimin daha zor olanı yazma ve okuma kısmını da öğrenirler. Eğer çocuğun dil gelişimiyle ilgili sıkıntıları varsa bir uzmana mutlaka ulaşmanızı tavsiye ederim. Doctors 4 You'da sizler için hizmet veriyoruz. Her cumartesi günü burada sizleri bekliyorum. Konuşma ve dil terapisti olarak çocuğun anlama, konuşma ve iletişim becerilerini test ediyorum. Çocuğa göre stratejiler belirliyor, ailesine evde nasıl yardımcı olabileceklerini öğretiyorum. Konuşma ve dil terapisi konusunda gerekli olan her türlü desteği sağlıyorum.
Therapy for any speech and language related disorders.